Trump'ın Rusya'ya yönelik yapacağı açıklamayı bekliyoruz dedik. Tüm dünya artık bu açıklamaya kilitlenmiş durumda. Ne olacak? O açıklama sonrası gerginlik daha mı tırmanacak? Nasıl bir açıklama gelir dersiniz? Buradan başlayalım.
Rusya'ya yönelik yaptırımlar, yeni yaptırımlar söz konusu. Bir de tabii mühimmat, yeni savunma ve tabii özellikle saldırı amaçlı mühimmat verilmesi söz konusu. Bunlar arasında bazıları gerçekten Moskova'yı çok rahatsız edecek nitelikte. Çünkü Moskova'ya kadar çok rahatlıkla askeri hedefleri vurabilecek nitelikte hassas mühimmat verme ihtimalinden söz ediliyor. Yani bunların biz haber merkezinde oturduk, biraz çalıştık.
Evet.
Dünden bu yana özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Beyaz Saray'dan iyi haber alan internet siteleri, haber sitelerinden elde ettiğimiz bilgileri biraz derledik, toparladık. Başlangıçta şunu söyleyeyim, yani uzun menzilli hava yer seyir füzesi, yani JASSM diye Türkçe şöyle söyleyebiliriz. Uzun menzilli hava yer seyir füzeleri olarak tanımlanan son derece hassas, aslında F-16'lara rahatlıkla yerleştirilebilecek nitelikte, radardan çok rahatlıkla kaçabilen, çok ciddi etkili 450 kilogram ağırlıkta mühimmat patlayıcı üzerinde taşıyan bir mühimmattan söz ediyoruz. Bir füze sistemi, güdümlü füzeler bunlar.
Evet.
Yani bir de menzil dışı, standoff. Yani Rusya'ya girmeden, Rusya topraklarına girmeden ateşlendiği takdirde yaklaşık 600-650 kilometre mesafede bir hedefi çok rahatlıkla hani nokta atışı %100'e yakın bir oranla vurabilecek nitelikteki bir mühimmat, bir füze sisteminden söz ediyoruz.
Vurabilecek.
Tabii Ukrayna'ya F-16'lar verildi. Volkel üstünde Hollanda'da eğitim gördü Ukraynalı pilotlar. Tabii bu mühimmatın takılması, yani F-16'lara yerleştirilmesi, kullanımı konusu biraz zaman alabilir ama nihayetinde sözü bile Rusya'yı çok rahatsız etmiş durumda. Şöyle, Rusya'da özellikle bakıyoruz, Rusya'nın önemli internet sitelerinde bu mühimmatın verilmesi halinde tekrar Putin yönetiminin, yani Kremlin'in nükleer silah kullanma retoriğini yeniden gündeme getirebileceğini belirtiyorlar.
Evet.
Bu başta olmak üzere böyle listeleyebiliriz daha sonra. Çok sayıda ilginç, önemli, aslında çoğu bilinen ya da şu anda Ukrayna'nın elinde kısıtlı miktarda kalmış ama mutlaka verilmesi gereken, yedeklenmesi gereken mühimmatlar, füze sistemleri de var. Onların da verilmesi söz konusu. Belki Amerika Birleşik Devletleri doğrudan vermeyecek ama NATO üzerinden, NATO'daki müttefik işte ortaklarıyla işbirliği yaparak, belki bunlara satarak, ki Trump'ın asıl amacı bu, bunları satıp daha sonra o ülkeler üzerinden, örneğin işte Norveç üzerinden, örneğin Slovenya üzerinden bu mühimmatın Ukrayna'ya Verilmesi, teslim edilmesi gibi bir ihtimalden söz ediliyor. Önümüzdeki saatlerde bu konuyla ilgili ayrıntılar gelecek. Diğer konulara da gireriz ama Trump'ın ayrıca bir de ekonomik yaptırımlar gibi bir başlığı var. O da ayrı bir konu başlığı tabii.
Evet. Şimdi Türkiye saatiyle tabii 17 dedik. Çok da az bir zaman kaldı. Sayın Başbuğ, siz ne bekliyorsunuz? İki ülke artık iki büyük güç birbirine girer der misiniz? Nasıl bir açıklama gelir Trump'tan?
Şimdi Ahmet Bey görüşlerine çok takdir ettiğim, değer verdiğim bir gazetecimiz.
Sağ olun. Eyvallah.
Çok güzel bir etüt, bir çalışma hazırlamış. Zaten aklın yolu bir, ben de aynı şeyleri söylerim. Yani süreçle ilgili.
Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
O sorun kritik. Nilüfer, ona bir cevap vereyim. Yani iki ülkeyi karşı karşıya getiren bir süreç mi başlıyor? Ben öyle bir ihtimali çok uzak görürüm. Neden? Şimdi Trump'ın Amerika'nın içinde yürütmek zorunda kaldığı ciddi bir savaş var. Bu savaş varoluş savaşı. Yani iki taraftan birinin yıkıldan ayağa kalkamayacağı bir savaş. Trump'a şu an altın oymak istiyorsan dışarıda bir cephe açacaksın.
Evet.
İsrail de bunu yaptı. Yani İsrail'in bir anda İran'a vurması, Trump'tan habersiz arka plandan iş çevirmesinin tam anlamıyla nedeni de bu. Trump oyunu hemen fark etti ve yaptığı bir atakla, hamleyle, işte B2 hamlesiyle bir anda hadi barış zamanı bitti bu işte dedi. Her yerde de yerle bir oldu dedi. Bir oldu bittiyle barışı getirdi. Yani barış derken geçici bir sükunet. Sonrasında ne dedi? Şimdi iç siyasete dönme zamanı dedi.
Doğru.
Bunlar tesadüf söylenen cümleler değil. Şimdi Trump tam da böyle bir ortamda bu mücadele verirken kendi ayağına sıkacak şekilde yeni bir cephe açar mı? Ben açar kanaatinde değilim. Ha, o zaman bu neyin nesi bu açıklama veya bu süreç neyin nesi diye soracak olursan ben tam da sevgili Ahmet kardeşimin ifade ettiği gibi burada askeri desteğin başlatılması artı yaptırımlarla ilgili bir takım tehditlerine dillendirilmesi gibi el yükselterek bir açıklama bekliyorum ben.
El yükselterek. Yani Putin'i masaya çekmek amacıyla böyle bir hamle.
Yani bravo. Yani karşı ikna etme yöntemlerini deniyor şu an Trump. Çünkü o açıklamanın bir önceki cümlesi şuydu. Putin beni hayal kırıklığına uğrattı. Ve gerçekten de ben onu samimi görüyorum o söylemini.
Evet.
Çünkü Trump şu an Putin'i tam anlamıyla çözemediğinden veya devlet işinde Putin kadar tecrübesi olmadığından o yaşadığı şoku atlatmaya çalışıyor. Ne şoku? O şimdi gelmeden bir fantazi yaptı. Abartılı da olsa 24 saatte bu işi bitiririm ben, rahat olun dedi. Putin'le hatta şöyle bir üçgen kurmuştum ben aylar yıllar önce. Putin, Trump, Sayın Erdoğan. Yani böyle bir böyle mega projelerde birleşen üç tane akıldı. İşte aile yapısına saldırı, küresel çetenin dünyaya getirdiği hal, işte LGBT gibi sapkın apkınlarla savaş gibi buluştukları başlıklar var.
Evet.
Ama Trump biraz da bana göre duygusal davrandığından oradaki o anlaşmayı, o dostluğu bu savaşta da biz bir şekilde yürütürüz ve Trump, Putin istediği noktaya gelir gibi düşündü ki işler öyle dönmüyor. Tamam, belli konularda uzlaşabilirsin ama iş ulusal menfaate geldiği an o dostluk bir anda bitiyor.
Riyad'da bunun şokunu yaşadı Trump. Ondan sonra dikkat edersen hep cümleler böyle gelişti. Tanıyamıyorum, böyle değildi, hayal kırıklığı yaşıyorum gibi. Şimdi bu süreçte hala o şokun içerisinde ve aynı cümleyi tekrar ediyor ve el yükseltmenin derdinde. Bir ara bunu denedi. Hatırlarsın o süreç içerisinde çekilir, ikiniz de baş başa bırakırım, ne haliniz varsa görün derim gibi cümleler de tam da bunun
Evet. Varsa görün diye. Evet, aynen.
Evet.
dillendirilmesiydi. Şimdi Türkiye araya girdi. Amerika'nın o yanlış iliklediği düğmeyi çözerek İstanbul'da yeniden süreç başlatmayı denedi ama yara derinleşti Nilüfer. Yani mesela Trump şunu söylediğinde Putin'e anlaşabiliriz dediğinde Rus yetkililer şunu ifade etti. Ki hani evvelki dönemi kastederek bunu söyledi. O dönemin şartlarına göre masaydı 2022.
Evet.
Şimdi şartlar değişti. Bugüne göre güncelleyerek ancak masaya otururuz dedi. Ve bahsetmiş olduğum süreçte de son cümle biz işgal ettiğimiz yerden asla çekilmeyeceğiz. Bundan taviz yok. Bu şekilde anlaşma varsa buyurun biz hazırız dendi ve iş çıkmaza girdi.
Evet. Peki şimdi o bahsettiğimiz silahlarla ilgili hazırladığımız roller var. Onları da getirelim ekrana. Bir taraftan da bir bakalım hangi silahlar, özellikleri neler, hangi kuvvetteki işte radara yakalanmayan silahlar dedik, menzilinden bahsettik. Şöyle bir bakalım ne söylersiniz Ahmet Yeşiltepe, buyurun.
Evet. Şimdi evet, yani CSM sistemini az önce belirttik aslında, bir daha altını çizelim. Belki görüntü de ekrana gelirse çok çarpıcı çünkü yani radara yakalanması mümkün olmayacak nitelikte ya da çok yani düşük radar izi bırakacak yüksek hassasiyetli bir sistemden söz ediyoruz.
Evet.
Bunlar Reaper, bunlar farklı gerçi ama <clears throat> bunlar silahlı insansız hava aracı. Tabii sistem öyle kurgulanmış ki tasarım o kadar başarılı ki bugüne kadar yapılan tüm testlerde, denemelerde son derece başarılı. Ve bu sistem aslında pek çok ülkenin arzu ettiği, sahip olmayı arzu ettiği bir sistem. Şimdi Ukrayna'da bu sistemi daha önce istediğini ilan etti, açık etti. Şu anda görüyorsunuz bakın bu sistemi.
Evet.
Geleyim mi o tarafa doğru? Şimdi mesela hocam biraz böyle Sayın
Lütfen Ahmet Yeşiltepe şöyle alalım sizi.
Estağfurullah.
Komutanım sizden müsaade rica edeceğim.
Kameraya sırtınızı dönmeyelim Ahmet Yeşiltepe.
Estağfurullah ne demek, şeref duyuyorum.
Şöyle, bu sistemin en önemli özelliği tasarımı.
Ahmet Yeşiltepe şöyle yüzünüzü dönün cepheye.
Peki. Şimdi bu sistemin en önemli özelliği tasarımı.
Evet.
Olağanüstü bir tasarım. 1990'lı yılların başında çalışılıyor. 2000'lerin başından itibaren üretilmeye başlanıyor ama asıl gerçek anlamda radara yakalanmayan yaklaşık işte 1000 kilometre menzile ve özellikle uçak yani savaş uçakları üzerinden serbest bırakılabilecek niteliklere sahip böylesine bir yapıyı inşa etmek ancak 2010'ların ikinci yarısında yani 2015'lerden sonra mümkün olabiliyor.
Evet.
450-500 kilogram üzerinde ağırlıkta çok yüksek tahribat yaratan patlayıcılar var. JASSM'i Amerika Birleşik Devletleri çok az sayıda ülkeye veriyor. Zaten havadan karaya yüksek hassasiyetli ve nokta atışı sistemler bunlar. Bu mühimmatı, yani bu füze olarak ya da roket olarak tanımlayabileceğimiz bu güdümlü yapıyı ancak ve ancak F-15, F-16, B-2 ve B-52 gibi ve F-35'ler üzerinde kullanabiliyorsunuz. Bunları tabii kullanabilecek kapasiteye, teknik altyapıya sahip olmakla beraber bilgi birikimine de sahip olmak lazım ki bu da bir süreç. Ama Ukrayna bunları çok istedi. Bunları aldığı takdirde standoff, yani hiçbir şekilde Rusya topraklarına girmeden Rusya sınırlarının dışarısından F-16'larla, yani Hollanda'da eğitim gören Ukraynalı pilotlar tarafından rahatlıkla kullanılıp Moskova'dan kastım başkente kadar çok rahatlıkla ulaşabilecek, askeri hedefleri imha edebilecek nitelikteki bir mühimmattan söz ediyoruz. Uzun süredir tartışma JASSM'ler üzerindeydi. İşte bugün JASSM üzerinden bir tartışma devam ediyor. Dünden bu yana özellikle birkaç tane yayın organı Axios, Politico, Reuters ve Defense One bu sistemlerin Ukrayna'ya verileceğine ilişkin iddialı haberler yapıyorlar. Hatta ve hatta işte bu senatör Lindsey Graham da bu sevkiyatı desteklediğini açıkladı ve silahlar rekor düzeyde akacak dedi. Az önce Coşkun Bey'in komutanımızın da ifade ettiği şekliyle el yükseltiyor ama gerçekten Putin'i çok rahatsız edecek düzeyde bir el yükseltme bu. Bunun dışında HIMARS'lar var. Biliyorsunuz hareketli topçu roket sistemleri. O görüntüler de gelebilir. HIMARS'ler kullanılıyor. ATACMS aslında onların daha doğrusu HIMARS platformların adı. O platformlarda yüksek hareketli topçu.
Şöyle alabilir miyiz Ahmet Yeşiltepe size?
Evet, şöyle tamam. Topçu roket sistemi bunlar. Bu roket sistemleri de görüyorsunuz. Burada sorun şu, bunların kullanımıyla ilgili sorun şundan kaynaklanıyor. Mühimmat, yani M142 adı verilen füze sistemlerinin miktarı azalmış durumda. Ukrayna daha önce bunlarla saldırı yaptı biliyorsunuz.
Evet.
2023 yılının Ekim ayında Ukrayna'nın işgal edilmiş topraklarında Zaporijya'nın hemen kuzeyindeki iki Rus askeri bölgesini imha etti Ukrayna. Hatta işte o dönem Putin biraz da hani çıldırdı ifadesini kullanmayacağım, çok öfkelendi. Hatırlanacağı gibi nükleer silah kapasitemizi kullandırtmasınlar bize dedi. Hatta daha sonrasındaki aylarda balistik, ilk defa Rusya balistik füze kullandı. Şimdi HIMARS sistemin içerisindeki Atak MS'ler, yani M142 adı verilen bu roketler çok az sayıda kaldı Ukrayna'nın elinde. Şimdi Trump Biden yönetimi bunların verilmesi konusunda çok hevesli olmakla beraber süre yetmedi. Şimdi Trump bunları vermeyeceğini söylüyordu. Yani M142'leri HIMARS'larda, ATACMS'lerde kullanılan sistemleri vermeyeceğini söylüyordu. Şimdi bunları da verebileceği yönünde iddialar var. Yani önümüzdeki saat içerisinde bunlar da ortaya çıkabilir.
Evet.
Ayrıca tabii az önce ekrana geldi. Özellikle Reaper adı verilen çok önemli silahlı insansız hava araçlarının da bu sevkiyatın içerisinde olma ihtimalinden söz ediliyor. Ekrana geliyor. Bunlar da giderse tabii Ukrayna'ya, Ukrayna-Rusya savaşının süreci daha da uzayabilir. Ukrayna'nın askeri kapasitesi daha da güçlü, daha da donanımlı hale gelebilir.
Evet, peki.